Merhaba dostlar. Bu videomuzda AirPods Pro ile Beats Solo Pro'nun ses performansını ölçeceğiz. Neden ikisini karşılaştırıyorum derseniz, AirPods Pro'daki gürültü giderme, şeffaf mod aynı şekilde Beats Solo Pro'da da mevcut. Beats Solo Pro'nun ses performansı AirPods Pro'ya göre daha düşük. AirPods Pro'nun ses performansı Beats Pro'ya göre daha yüksek. Şimdi yapacağımız teste göre sizce AirPods Pro mu iyi, Beats Solo Pro mu iyi? Buna karar verelim.
Evet dostlar, siz de dinlediniz, duydunuz. Sizce hangisi daha iyi? Bunu yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. AirPods Pro'nun sesleri gerçekten çok yüksek. Normal AirPods'lara göre sesi neredeyse iki kat daha yüksek çıkıyor. Tizleri daha net. Normal AirPods'a göre neredeyse iki kat daha iyi. Baslara gelirsek basları yine normal AirPods'a göre daha iyi. Şöyle bir e, dezavantaj var. Bu da gayet normal. AirPods Pro'ların sürücüleri Beats Solo Pro'ya göre çok küçük. Beats Solo Pro mu AirPods Pro mu derseniz bence AirPods Pro. Tabii ki ayrı bir segment ama Beats Solo Pro'yu hani kulaküstü kulaklık taşımak istemeyenler kulak içi olsun ama kulaküstü kulaklık gibi performansa yakın olsun diyorsanız kesinlikle AirPods Pro. AirPods Pro'nun tizleri ve ses yüksekliği Beats Solo Pro'ya göre daha fazla. AirPods Pro'nun basları Beats Solo Pro'ya göre bir tık daha düşük. Ama çok fazla düşük değil. Yani AirPods Pro'nun basları da gayet doyurucu ve net geliyor arkadaşlar. Karar sizin. Size göre hangisi iyi? Bunu aşağıda yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki inceleme videosuna kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.